Rus basınında çıkan haberlere göre, eski Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice, Amerika'nın Avrupa ve Rusya planlarını bundan 8 yıl önce anlatmış. Görünüşe göre plan yavaş yavaş uygulanıyor. Kremlin gazetecisi Dimitri Smirnov, Condoleezza Rice ile yapılan ve 8 yıl önce yayınlanan bir röportaja dikkat çekti. Amerikalı politikacı bu röportajda aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ve Avrupa planını gözler önüne seriyor. Rice, röportajda özellikle, Washington'un kendisine başlıca rakibi olan Rusya'yı Avrupa gaz pazarından çıkarma görevini üstlendiğini açıkça söylüyor. Moskova'ya karşı sert yaptırımlar ve kısıtlamalar petrol ve gaza ulaşana kadar baskının hafifletilmemesi çağrısında bulunuyor. Eski Dışişleri Bakanı, bu tür eylemlerin Rus enerjisine bağlı olan Avrupa'ya zarar vereceğini kabul ediyor. Ancak Avrupa'nın gazı bitmeden Rusya'nın parasının biteceğini ifade ediyor. Avrupalıların Rus enerjisine bağımlılığını bitirmesinin zor olduğunu, ancak Putin ile yaşanacak bir çatışmada başlarına nelerin geleceğini de itiraf etmeliler diyor. Nihai hedef, AB ülkelerini, Rus gazından daha pahalı olsa bile Avrupalıların satın almak zorunda kalacağı Amerika Birleşik Devletleri'ninkisine geçirmektir. C şöyle devam ediyor, iş ilişkilerini etkilemenin bu şekilde rahatsız edici olduğunu anlıyorum. Ancak uzun vadede, enerji bağımlılığının yapısını değiştirmek istersiniz, bu sahip olduğumuz bir kaç araçtan biri. Kuzey Amerika Enerji Platformu'na, Kuzey Amerika'da bulduğumuz büyük petrol ve gaz rezervlerine güvenmek istiyorsanız, Ukrayna ve Rusya'dan geçmeyen boru hatlarına ihtiyacınız var. Yıllarca Avrupalıları diğer boru hatlarıyla ilgilendirmeye çalıştık, bunu yapma zamanı gelmişti ifadelerini kullandı. Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hatlarında sızıntılar olunca, ilk açıklamalara göre sızıntıların nedeni uluslararası sularda kilit noktalarda meydana gelen patlamalardı. Rus medyasına göre, ana şüphelilerden birinin Amerika Birleşik Devletleri olduğu ortaya çıktı. People's News portalı, Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zakharova, 7 Şubat'ta Rusya Ukrayna'yı işgal ederse Washington'ın Kuzey Akım 2'yi sonlandıracağını söyleyen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın sözlerini hatırlattı. Bir sonraki haberimizde buluşmak üzere, hoşçakalın.